Şimdi nasıl hissediyorsun?
Önceki günlerden farklı değil. Merak ediyorsan söyleyeyim. Hala kim olduğumu bilmiyorum.
Sen de çok sabırsızsın ama. Daha yeni ameliyat oldun. Biraz beklememiz gerekebilir.
Daha ne kadar bekleyeceğiz? Zaten haftalardır buradayım. Hem biliyorsun, hafızam geri gelmeyebilir.
Gelmese ne olur? Sen de kendine yeni hatıralar yaratırsın. Ayrıca şimdiden daha epeyce anı biriktirdin. Bir dizi ameliyat, kızının doğumu.
Bir de sen. Doğru söylüyorsun. Hastaneden ayrılınca hatırlayacağım bir sürü şey var. Nasıl bu kadar iyi olabiliyorsun? Anlamıyorum. Aramızda geçenlerden sonra bir daha benimle konuşmayacağını düşünmüştüm.
Yanlış düşünmüşsün. Ameliyatta az kalsın seni kaybediyorduk. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Aslında ben... Neyse boş ver.
Neden sustun? Ahmet, ne söyleyecektin?
Ben de hafızamı kaybetmiş olamaz mıyım?
Oh, çok özlemişim. Kızımı bana getirdiğin için teşekkürler Ahmet.
Önemli değil. Nasıl da anlamlı bakıyor. Çok zeki ve güzel bir kız olacak.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun?
Kesinlikle.
Oh.
Ya burnuna ne demeli? Hokka gibi.
Evet, tıpkı dedesinin burnu.
Babanı hatırladın.
Hayır, hatırlamadım.
Ama az önce dedin ki...
Biliyorum ama nereden aklıma geldiği konusunda hiçbir fikrim yok.
Bu hatırlamaya başladığının bir belirtisi.
Yanılıyorsun.
Hafızan bir anda geri gelmez. Fotoğraf kareleri gibi parça parça hatırlayabilirsin.
Boşuna heyecanlanıyorsun Ahmet.
Sen niye heyecanlanmıyorsun? Yoksa geçmişini hatırlamak istemiyor musun? Ne istediğini anlayamıyorum. Hocam.
Efendim Ahmet?
Bir şey soracaktım.
Tabii.
Başak Hanım'a yaptığımız kraniotomi ameliyatı sizce hafızasını etkilemiş midir?
Pek sanmıyorum. Ben daha çok onun konuşma merkezi üzerinde çalıştım ama yine de her şey mümkün. Neden sordun?
Galiba bir şeyler hatırlıyor.
Hmm.
Durumunda değişiklik var mı diye test yapabilir miyiz?
Tabii. Belleği ölçmede kullanılan bir WMSR testi daha yaptırabilirsin. Ama önce başka bir şey daha hatırlamasını beklememiz gerek. Yine de bu iyi işaret.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Merhaba, nasılsın?
Fena değil. Bana kızgın olduğun için bir daha odama uğramazsın sanıyordum.
Sana kızgın falan değilim. Hem ayrıca ben bir doktorum. Hastalara tavır alma lüksüm olamaz.
Peki doktor bey, buraya geliş nedeniniz nedir?
Sadece kısa bir nörolojik test yapacağız.
Test falan istemiyorum.
Başak, neyin var senin?
Hiçbir şeyim yok.
Haftalarca bu yatakta kim olduğunu hatırlamak ümidiyle oturdun. Şimdi hatırlamaya başladın. Sorun ne anlamıyorum ki.
Hatırlamıyorum. Hem niye bu kadar üstüme geliyorsun? Söylediğim küçücük önemsiz bir şeydi.
Önemsiz bir şey mi? Babanın yüzünü hatırladın. Senin durumundaki bir hasta için bundan daha önemli ne olabilir ki? Tabii daha önemli şeyler hatırlayıp bunu önemsemiyorsan başka. Anlaşıldı Başak Hanım. Bana hatırladığın her şeyi anlatıncaya kadar buradan gitmeyeceğim. Gerekirse burada saatlerce dikilebilirim. Hatta günlerce.
Tamam. Dün gece oldu. Korkunç bir kabusla uyandım. Sonra her şeyi hatırladığımı fark ettim.
Ve bunu bana söylemedin öyle mi?
Çünkü hatırladığım şeyler arasında anlatmaya değecek hiçbir şey yoktu.
Koskoca hayatının bir hiç olduğunu mu söylüyorsun bana? Yapma Başak. Hadi anlat bana. Kimsin sen?
Ben kimdim biliyor musun? Karısını her fırsatta aldatan bir adamla iğrenç bir evliliği olan hamile bir kadındım. Geçmişim bu işte.
Peki eşinin mesleği ne?
Bir ressam.
Nerede tanıştınız?
Üniversitede tanıştık. Mezun olduktan bir yıl sonra da evlendik.
Sonra?
Ben İstanbul'a yerleşmek istedim. Ama o deniz kenarındaki bir kasabada yaşamamız için ısrar etti.
Onun dediği mi oldu peki?
Hem kasaba hem kocam çok sessizdi. Özellikle de kışın. Çok yalnızdım. Konuşacak tek bir arkadaşım bile yoktu. Kapana kısılmış gibi hissettim kendimi. O kadar bunalmıştım ki.
Sen de çözümü kaçmakta mı buldun?
Hayır. Yani bilmiyorum.
Arkadaşlarımla olmaya, evliliğimiz hakkında düşünmeye ihtiyacım vardı. Bu yüzden İstanbul'a geldim.
Peki onu aradın mı? Neden?
Çünkü ben onu terk ettim.
Yine de eşini aramalısın. Eğer sen istemiyorsan ben onu arayabilirim. Sadece adını söyle. Senin adın ne? Hiç değilse onu söyle.
Söylemeyeceğim.
Konuşmamaya kararlı mısın? Tamam, konuşma. Ama bil ki İstanbul Emniyeti haftalardır senin aileni bulmak için çabalıyor. Bir sürü insan senin için boş yere zaman harcıyor. Sen burada böyle sessizce otururken kaç kişi seni kayıp kızları, eşleri, kardeşleri sanıp umutlanıyorlar biliyor musun?
Ahmet lütfen.
Şu anda kaç kişi umutla seni arıyordu biliyor musun?
Yeter.
Elbette biliyorsun. Kaç tane akraban olduğunu, annenin babanın hayatta mı, ölü mü olduğunu biliyorsun. Senden haftalardır haber alamadığı için her gününü ağlayarak geçiren bir kız kardeşin olup olmadığını da biliyorsun.
Sus artık. Kocam beni aramadı, tamam mı? Beni bulmak isteseydi çoktan yapardı bunu. Ayrıca bu benim hayatım.
Hayır. Sadece senin hayatın değil. Kızın ne olacak? Eğer susmaya devam edersen gerçeği herkese ben söyleyeceğim.
Geçmişimi hatırladığımdan başka ne söyleyebilirsin ki? Benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun. Adımı bile.
Haklısın. Gerçekten de hakkında hiçbir şey bilmiyormuşum. Bunu çok geç anladım.
Ayça. Adım Ayça Candemir.
Merhaba Ayça.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.